Hayırlı günler. Bugün hoşaf yapacağız. Bunun için benim burada üç yüz gram kirazım var. beş yüz gram kadar mürdüm eriğim var. iki yüz elli gram kadar armut, küp küp doğranmış armutum var. dört adet kabuğu soyulmuş şeftalim var. bir adet çubuk tarçın ve dört adet karanfilim var. Dileyen daha fazla koyabilir veya eksiltebilir. Bir küçük çay bardağı şekerim var. Bunu da dileyen daha fazla koyup daha eksik koyabilir. Damak zevkine göre değişir. Bir çay bardağı yine kuru üzümümüz var. Tabii bunu sıcak suda ıslayacağız. Şeftalilerimizi sadece bunlara işlem uygulayacağız. Ee, büyük olduğu için küp küp doğrayacağız şeftalilerimizi ki eşit büyüklükte olsunlar diye. Tenceremizde bir buçuk litre su alıyoruz. Kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyoruz. Ondan sonra en sert meyvelerden başlayacağız ki yumuşak meyvelere doğru tümünü tenceremize sırasıyla ekleyeceğiz ve hoşafımızı pişmeye bırakacağız. Evet, suyumuz kaynadı. Üzerine ilk önce kirazlarımızı ekliyoruz ve tenceremizin kapağını kapatacağız. Kaynamaya bırakacağız. beş dakika boyunca kaynattık. Fokurdamaya başladıktan sonra beş dakika boyunca. Şimdi ikinci sırada üzümlerimiz var. Onlar da bayağı geç şişiyor çünkü. Tekrar kapağını kapatıp, ha bu arada tarçınımızı ve karanfillerimizi de ekliyoruz. Tekrardan kapağını kapatıp yine beş dakika kaynatıyoruz. Arkasından tabii ki şeftalilerimizi, küp küp doğradığımız şeftalilerimizi ilave ediyoruz. Bu da yine bir beş dakika aşağı yukarı kaynayacak. Evet, şeftalilerimiz de kaynadı. Şimdi sıra eriklerimizde. Eriklerimizi ilave ediyoruz. Eriklerimizi çok kaynatmaya gerek yok. Yaklaşık şöyle bir üç dakika yeterlidir. Şekerimizi de ilave edelim. Ve üç dakika kaynatmamız yeterlidir. Çünkü erikler çabuk dağılır. Güzelce de karıştırdık.
Evet. üç dakikada eriklerimizi kaynattık. Şimdi kuru kayısımızı ilave ediyoruz. Onu da yine çok fazla kaynatmıyoruz kuru diye. Yine o da üç dakika yeterlidir. Yoksa dağılır. Kapattık ve kaynattık. En son olarak armudumuzu ilave ediyoruz. Küp küp doğradığımız armutlarımızı ilave ediyoruz. Onu da yine üç dakikanın sonunda kompostomuz hazır. Tarçınımızı kenara alalım. Tabii karanfilleri alması biraz imkansız olacak. Onu yerken çıkar zaten. Evet, mis gibi kompostomuz hazır. Kesinlikle tavsiye ediyoruz yapmak isteyenlere, yapacaklara. Afiyet olsun diyoruz. Dua eder, dua bekleriz. Evet, hoşafımızı yaptık, soğuttuk. Şimdi bir tadına bakalım. Evet, çok güzel görünüyor. Kayısıya ne yaparsanız yapın tabii biraz eriyor. Tek kelimeyle muhteşem.